Sizin karneniz nasıl? Eğer karneniz iyiyse yorumlara kırmızı kalp koyun. Ortalamaysa sarı kalp koyun. Kötüyse de siyah kalp koyun. <laughs> Yorumların hepsine bakacağım bu arada. O yüzden yani bekliyorum.
Tamam, onunla mı alacaksın? Direkt şeyi al.
Alayım mı onu?
Yok yok, şeyi al direkt. Kabı al.
Arkadaşlar çok efsane görünüyor. Bayıldım. Hemen yiyeceğim. Birazcık da bu dişimle sarılıyorum. Çok özledim bugün. Kendisi yatmakla meşguldü. Değil mi? Birazcık kızdım. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir sabah vlog ile geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yaz ve okulların son haftası ve ben bugün okula gitmiyorum. Ve yani bu da demek oluyor ki yaz geldiğine göre size bir sürü güzel videolar gelecek. Bugün sizlere sabah vlogu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan kişiler hemen abone olsun ki 50K alalım. O zaman şimdi ben yatağımı toplamakla <laughs> başlayacağım. Bayağı dağınık. O zaman toplayıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, yatağımı topladım. Bayağı güzel oldu. Bu arada arkadaşlar benim burada tek kişilik bir koltuğum vardı. Dik bir şekilde duruyordu. Ben koltuğumu ikiye açtım ve böyle daha büyük ve daha rahat oldu bence. Bu şekilde yaptım. Şimdi size birazcık da masamı göstereyim. Sonra yüzümü yıkayacağım falan. Onları sonra <laughs> hallederiz. Burada da masam var. Bu şekilde kitaplarım var. Birazcık malzemelerim var. Parfümlerim var. Bu arada arkadaşlar ablamla da şöyle küçük tavşan figürleri yapmıştık. Ve ben kalp yaptım böyle. <laughs> Bunlar da böyle oldu. Bence güzel oldu bayağı. Burada da benim klasik hacı atmazlarım var. Küçük. <laughs> Bu şekilde. O zaman şimdi başka gösterebileceğim bir şey yoksa sizinle yüzümü yıkamaya gidelim. Şimdi yüzümü yıkamaya geldim. İlk öncelikle şu tacımı takacağım. Bu arada arkadaşlar bu sene ev turu, oda turu gelsin mi? Yorumlara yazın. Bekliyoruz. <laughs> Eğer gelsin derseniz hemen çekeceğiz. <laughs> Tamam, şimdi yüzümüzü yıkayalım bakalım.
Evet. Bu arada arkadaşlar başka istediğiniz videolar olursa çekerim. Ama yani fikir vermeniz ve bu yolda bana destek olmanız gerek. Videolarıma like atıp abone olursanız ve kısa zamanda 50K'ya <coughs> ulaşırsak size rutin bir şekilde video atacağım ve bunlar da eğlenceli ve sizin isteğinize göre videolar olacak. Bu yüzden desteğinizi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz karneler gelecek. Benim notlarımı zaten e-okul videosundan görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yani birazcık ortalama bu sene. Sizin karneniz nasıl? Eğer karneniz iyiyse yorumlara kırmızı kalp koyun. Ortalamaysa sarı kalp koyun. Kötüyse de siyah kalp koyun. <laughs> Yorumların hepsine bakacağım bu arada. O yüzden yani bekliyorum. Arkadaşlar ben yüzümü genellikle rutin bir şekilde her gün yıkıyorum. Çünkü yani yüz temizliği önemli bir şey. Yani hele de benim yaşlarımdaki <laughs> kişilerde. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, ailenizle içeriği güzel ve cildinize iyi gelen bakım malzemeleriyle ya da en kötü hani sadece suyla yıkamanızı öneririm. Çünkü cildimiz hemen yağlanıyor ve bu hiç iyi bir şey değil. <laughs> Direkt artık böyle yıkayacağım. Tamam, şimdi duruluyorum. Evet, şimdi yıkadım. Hemen peçeteyle durulayacağım. Bir de arkadaşlar mesela aile bireyleriyle yüzünüzü yıkadıktan sonra pek aynı havluyu kullanmanızı önermiyorum. Yani yüzünüzü havluyla silmeyi. Çünkü yani her zaman temiz olmayabiliyor. <laughs> Anlamışsınızdır umarım. Çöpe atıyorum. Ve birazcık saçımı düzelteyim. Evet. Yaptık. Şimdi saçımı salacağım. Bakalım kıvırcık olmuştur inşallah. Olmuş mu? Olmuş biraz galiba. <laughs> Yani olmuş gerek kadar. Zaten ileriki sürelerde büyük ihtimal toplarım saçımı. Çünkü hava 35 derece. <laughs> Yine de şimdilik bu şekilde. O zaman şimdi kahvaltı hazırlayalım. Bugün birazcık geç uyandım. O yüzden pankek yapmayı planlıyorum kendime. O zaman gidelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum. Annem bana omlet yaptı. Hemen yemeğimi tutacağım çünkü çok acıktım. Şimdi omletimi göstereyim. Güzel görünüyor. Ellerine sağlık anne. Ben şimdi omletimi yiyorum. Arkadaşlar çok efsane görünüyor. Bayıldım. Hemen yiyeceğim. Wow.
Ortasından kessene Eflin şuradan. Şu bölgede.
Keserim ama şu an ilk şunu yiyeceğim.
<laughs> İstediğin gibi mi? 3 yumurtadan yaptım. Evet. İçi sırf kaşar. Afiyet olsun.
Bile ortasından keseceğim.
Çıt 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 çıt.
Aynen. Bir yandan da çizgi film izliyorum. Oo. Bir dakika, bunu nasıl ayıracağım?
Güzel mi? Şöyle.
Bayağı var.
Wow. İşte kaşar şimdi çıktı meydana. <laughs> Afiyet olsun.
Arkadaşlar ben kahvaltımı yaptım. Şimdi annemle sufle hazırlıyoruz. Hemen göstereyim size.
Aslında sen yaptın sufleyi Eflin.
Burada hazır oluyor.
Ben hiç karışmadım.
Olsun ya da yardımcı oldum.
Yaparken çekmedik.
Aa.
Daha bir dakikası var bu arada.
Evet arkadaşlar ben de şu an İngilizce programından İngilizce çalışıyordum. Olmasını beklerken. Sonra annemle biraz kitap okuduk değil mi anne?
<laughs> Ona kitap okumak en iyisi.
<laughs> Bir sayfa. O zaman şimdi ben olmasını bekliyorum, olunca kamerayı açarım. <laughs> Siz yine geldiniz mi?
Evet. Çekelim seni. <laughs> Ah,
Ah! Olmadı da neyse yine de bakalım yine.
açmaman gerekiyor muydu? <laughs>
Çok sıcak öyle. Neden açmamam gerekmiyor yani?
O zaman açtın artık. Tam 11 dakika oldu. Çıkaralım. Değil mi?
Biraz tutayım burada.
Tutarsan kek olur.
Doğru.
Kapat istersen fırını.
Nasıl kapatılıyor? Ha. <laughs> Benim bilgi seviye.
Sıfırla. Heh. Öbürünü de sıfırla. Ve dur şeyin üzerine koyacağız. Bekle.
Sıfırladım ama durmuyor.
Tamam, onunla mı alacaksın? Direkt şeyi al.
Alayım mı onu?
Yok yok, şeyi al direkt. Kabı al.
Şeyi.
Ha, kabı. <laughs> Sufle kabını. Ha. Sıkı tut, götürüver hemen.
Güzel oldu bu arada. Kabarmış üstü.
Oldu kız sanki.
Bence de oldu.
Bence oldu. Aferin sana Eflin.
Anne bunun havalandırmasını açalım mı?
Yok, onu kapatıyorsun, o kendi havalanır. Eflin oldu sanki bu.
Wow. Ne kadar havalı.
Değil mi? Oldu sanki.
Bence oldu.
Hani bak bakayım kaşıkla.
Şimdi meraklı.
<laughs> O kaşıkla değil kız.
Ama bu kalpli izleyicilerime gelsin.
Hayır, tatlı kaşık. Yok, tatlı kaşığıyla bak. Onunla ne yapacaksın öyle?
Kıracaktım.
Tatlı kaşığı. Heh.
Bakalım.
Bak bakalım.
Hadi lütfen ol.
Aa, olmuş.
Oo!
Oo, olmuş. <laughs> Aferin sana Eflin.
Olmuş. Ama şu an çok sıcak, büyük ihtimal alev gibi yanıyor.
Evet Eflin, aferin sana, başarmışsın.
Ya anne sen kızına.
Evet, üstü kek, içi de gerçekten sufle gibi.
Evet.
Aferin. Biz bunu Tuana ile kaç kere yaptık olmadı biliyor musun? Biliyorsun değil mi? Hep kek olduydu içi. Çok mu şekerli?
Çok güzel.
<laughs> Aferin sana. Neyse sıcak yeme istersen.
Dönsene.
Tamam, sen sıcak yeme.
Sıcak değil bu arada.
Nasıl sıcak değil? Fırından yeni çıktı ya.
Ben soğuttum onu.
<laughs> Neyse az sonra denerim ben de.
Anne çok güzel.
Oo. Arkadaşlar ya, yaparken aslında çekmeyi unuttuk değil mi Eflin? Eflin yaptı bunu.
Ama tarifini bırakabilirim ben.
Ve bunun içinde yaptı. Sufle kabının içinde. Söylesene ne koymuştun?
Bir tane yumurta sarısı. Annemle mükemmel taktikleri denerken bile... Oh.
Eflin, Eflin. Anneciğim üstüne basma artık. Evet, anlat bakalım. Bir yumurta sarısı. Dinliyoruz seni.
O çok güzel.
Evet, dinliyoruz.
Bir dakika, ben bakabilir miyim?
Hayır, bakma. Yaptıklarını sen düşün. Bulmaya çalış. Egzersiz yaptırıyorum aynı zamanda sana. Evet, koyduk.
2 yemek kaşığı un.
Tamam.
<laughs> 3 yemek kaşığı şeker.
Tamam.
1 çay kaşığı kabartma tozu. 2 yemek kaşığı süt.
Hı hı.
180 derece
Başka bir şey girmedi mi? İyi düşün bakalım.
2 yemek kaşığı sıvı yağ.
Evet.
Ama açık renginden.
Başka? Başka?
Kabartma tozu söyledim.
Başka? Bak bakalım, say şimdi neleri söyledin?
Kakao.
Evet, ne kadar kakao konuyor?
2 yemek kaşığı.
Şimdi tekrar bize bir söyle bakalım. Evet, buradasın. Arkadaşlara söylüyorsun. Neler koyuyoruz? Sırala.
2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı sıvı yağ.
Başka?
<gasps> 1 yemek kaşığı kakao.
Bir yemek kaşığı kakao. Başka?
Sıvı yağ.
Tamam. Yumurtayı yine unuttun mu sanki?
Eflin.
Yumurta sarısı.
Evet. Neyse arkadaşlar, tarif aldıysanız bu kabın içinde hepsini karıştırdı. 180 derecelik fırında pişirdi.
Bunu silmeliyim.
12 dakika pişirdi. <laughs> Eflin yine masadasın.
İkinci öğün.
İkinci ara öğün gibi oldu bu. Eflin'i masadan kaldıramadık bugün. Sonra da meyve şöleni mi yapacaksın?
Anneciğim bugün çay saatimizi böyle yaptık.
<laughs> Aynen. Hadi afiyet olsun bakalım. Gerçekten güzel oldu ya. Bitiriyor. Arkadaşlar bu arada Eflin şu anda aslında İngilizce egzersiz yapıyor. Bakın ne yazıyor bir bakalım. Gelin.
İngilizce. Birazcık da bu dişimle sarılıyorum. Çok özledim bugün. Kendisi yatmakla meşguldü. Değil mi? Birazcık kızgın.
<coughs>
Çok yaşa.
Hep beraber. <laughs> Bir gözünü kapatıyor Eflin sen öperken.
Öyle benim bebeğim. Uçuk. Çok tatlı.
<laughs> Niye mızıklıyor bu?
Mızıklıyor ama kalkmıyor kucağımdan hanımefendi. Garip. Gitar çalıyorum. Tıngır. Ya. Çuç bakayım. Çuçmuyor. Arkadaşlar şu an ben ablamın odasındayım. Birazcık burada takılıyorum. Biliyorsunuz sabah rutini olarak başlamıştım videoya. Şimdi o yüzden kapatacağım. Bu arada arkadaşlar daha farklı günlük vloglar, akşam vlogları, ders vlogları her şey gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.